Arkadaşlar merhaba. İdare kavramını, idare hukukunun kaynaklarını ve özelliklerini inceledik. Bu kısımda da anayasada yer alan idareye ilişkin temel hüküm ve ilkeleri konuşacağız. Dersimizin bu kısmında anayasada yer alan idareye ilişkin temel hüküm ve ilkelerin neler olduğuna genel olarak değinip ardından kanuni idare ilkesini, merkezden yönetimi, yetki genişliğini ve yerinden yönetimi öğreneceğiz. Diğer ilkemiz olan idarenin bütünlüğü ilkesiyle hiyerarşik denetim ve vesayet denetimini de sonraki kısımda göreceğiz. Mali sorumluluk ise ayrı bir bölümün konusu olacak. Bu konular idare hukukunun temelini oluşturduğu için çok önemli arkadaşlar. Birçok konuyu işlerken bu kavramlara atıf yapacağız. Ders boyunca hakimlik, kaymakamlık, K P S S ve diğer kurum sınavlarında sorulmuş toplam kırk sekiz çıkmış soruya da değinmiş olacağız. Çıkmış soru sayısından da konunun önemi anlaşılıyor zaten. O yüzden bu kavramları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Çok önemli olan ve sınavlarda çokça sorulan anayasada yer alan idareye ilişkin temel hüküm ve ilkelerimiz nelermiş? Haydi bunları görmeye başlayalım. İlk olarak genel esas ve hükümlerimize bakalım. Anayasanın iki, üç ve onuncu maddelerinde idari işlevin kapsamını belirleyen genel esas ve hükümlere yer verilmiştir. Anayasada yer alan idareye ilişkin genel esas ve hükümler şunlar arkadaşlar. Cumhuriyetçilik, laik devlet, demokratik devlet, hukuk devleti, sosyal devlet, üniter devlet ilkesi, eşitlik ilkesi, Atatürk milliyetçiliğine bağlılık, bağlılık, insan haklarına saygılı devlet, başlangıçta yani anayasanın başlangıç kısmında belirtilen temel ilkelere dayanan devlet. Bizim dersimizin asıl konusunu oluşturan özel ve teknik ilkeler neler peki? Anayasanın yürütme bölümünün idare başlığı altında yani yüz yirmi üçüncü ve devamı maddelerinde idare ile ilgili özel ilkeler şunlar arkadaşlar. Kanuni idare, merkezden yönetim, yetki genişliği, yerinden yönetim, idarenin bütünlüğü ve mali sorumluluk. K P S S, kaymakamlık ve hakimlik sınavlarında tam on bir defa anayasada yer alan idareye özgü ilkeler soruldu. Aşağıdakilerden hangisi anayasada yer alan idareye ilişkin ilkelerden birisidir veya değildir şeklinde soru gelebilir. Kanuni idare, merkezden yönetim, yetki genişliği, yerinden yönetim, idarenin bütünlüğü ve mali sorumluluk açıkça anayasada yer alan ilkelerimizdir. Ancak idarenin sürekliliği ilkesi, idari işlemin tek yanlılığı ve icrailiği, yetkide ve usulde paralellik, düzenli idare ilkesi gibi ilkeler ise anayasada yer almaz. Dikkat edelim.
Şimdi bu ilkeleri biraz açalım arkadaşlar. Kanuni İdare İlkesiyle başlayalım. Anayasanın yüz yirmi üçüncü maddesine göre idare kuruluş ve görevleriyle bir bütündür ve kanunla düzenlenir. Kamu tüzel kişiliği kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulur. Yani bu düzenlemeyle kamu tüzel kişiliğinin iki şekilde kurulabileceği kabul edilmiş. Bunlardan biri kanun, diğeri ise Cumhurbaşkanlığı kararnamesidir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile kamu tüzel kişiliği kurulmasına olanak tanınması Kanuni İdare ilkesinin istisnası olarak nitelendirilebilir. Yine bu kapsamda Cumhurbaşkanlığına verilen Devlet Denetleme Kurulu'nun işleyişi, bakanlıkların kurulması, kaldırılması, görevleri ve yetkileri, teşkilat yapısı ile merkez ve taşra teşkilatlarının kurulması, üst kademe kamu yöneticilerinin atanması, görevlerine son verilmesi ve bunların atanmalarına ilişkin usul ve esaslar, Milli Güvenlik Kurulu'nun Genel Sekreterliği'nin teşkilatı ve görevleri hakkında kararname çıkarma yetkisi de Kanuni İdare ilkesinin istisnası olarak gösterilebilir arkadaşlar. K P S S'de idarenin kuruluş ve görevleriyle bir bütün olması ve kanunla düzenlenmesi özelliği soruldu, bilelim.